Dünyanın en kötü oyuncusu Rocket League bir v birde plat oluyor. İlk gol.
Mi bomba.
Çok şükür yarabbim.
Oy, atamadım.
Hayır.
Ay, bunu kaçırmamalıydım.
Anam çok korktum bir anda acayip.
Kanka. Ha, gol. Adam astı.
I am the king and will not be.
<laughs> Bastı denedim. Bu ne abi? Ne yaptık da tehlikeli mi? Aha, attı.
Oynamam, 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 oynamam. Oynamam, oynamam.
Bence kazandık. Son durum incelemesi yapalım. Gold üç Division dört. İki maçım hala var.
I am the king and will not be.
Girelim sorun. Tamam, gördüm adamı. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Yine gol yedik. F F verdi. İlk golümüzü yedik. Yok. Orta açtım. beş yedik. Bu bölüm burada bitsin. Görüşürüz.
Lütfen. Dikkatini çekerim. İyi yerden yiyorsun. Aferin. Akıllı çocuksun.